Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğim. Oyunumuz öncelikle Angry Birds arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi. Ben buraya kadar ilerledim arkadaşlar. Şimdi oynayalım diyelim. Yanımda Kaan var. O da Angry Birds oynuyor arkadaşlar benimle beraber. Şimdi biz bu ilacı alalım. Bakalım. Bu adam bütün zombileri şişiriyor o bu ilaç. Öncelikle bunu şimdi burada kullanmak istiyorum diyeceğim ama. Oo, bak bak bakın. Şişirdi arkadaşlar. Hadi, hadi ya. Ya zor oldu ya. Hadi o gitsin. İyi atabildik mi? Hadi. Oo, çok iyi vurdum arkadaşlar. Ona çerez al. Bakın arkadaşlar. Uy, iyi aldık. Çok iyiydi arkadaşlar. İkinci bölüme geçelim. Başka kalmadı. Ben de korktum bir an. Dedim. Başka var mıymış? Oyunu dün yükledim. Şimdi otuz ikinci levele kadar geldim. En iyisi dev arkadaşlar. İyi vurduk hadi. Dev bir kere daha, dev bir kere daha. Hayır. Pek iyi değil. Abi iyi vuramadık. Ya. Tek bomba kaldı işimiz. Biraz iyi olabilir. Hadi hadi hadi. Heh, aldık arkadaşlar. Hızlandırabiliyoruz böyle, size göstermiştim birinci bölümde zaten. Bu bana skorlar deneme sonuçları gibi geliyor. Çok iyi oluyor. üç yüz yirmi dört almışım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla otuz dördü otuz beşi geçmemi istiyorsanız, izlememizi istiyorsanız yorumlarda belirtin, like atın. Görüşürüz.